Yas mı vardı mahallede, karaları giyinmişler. Yas mı vardı mahallede, karaları giyinmişler. Kimseler evde kalmamış, kapıları kilitlemişler, kapıları kilitlemişler. Kimseler evde kalmamış, kapıları kilitlemişler, kapıları kilitlemişler. N'oldu gülüm, n'oldu sana? Bak ben geldim uyan sana. Dağlar açtım sana geldim, kalk boynuma sarı sana. N'oldu gülüm, n'oldu sana? Oy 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 oy, bak ben geldim uyan sana. Yollar açtım sana geldim, kalk boynuma sarı sana. Sevmedim mi gülüm seni, bu yaşımda öldüm gittim. Kimselere de sormadım, seni böyle sevdim. Duydum ki düğünün varmış, mutlu olursun belki. Seni son kez göreydim, oy oy, gülüm sen de nerede kaldın?
Deve deve de.
N'oldu gülüm, n'oldu sana? Ay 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 ay, bak ben geldim uyan sana. Oy oy, dağlar açtım sana geldim, kalk boynuma sarı sana. N'oldu gülüm, n'oldu sana? Ay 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 ay, bak ben geldim uyan sana. Dağlar açtım sana geldim, oy oy, sarıl boynuma sarıl sana.